Evet, şu anda burası Çuvamak Yaylası. Ee, şu anda mezarlığın e, olduğu, bulunmakta olduğu yerdeyiz. Çuvamak Yaylası'nın gözükmekte. Şu anda tabii ki mevsim olarak yaklaşık olarak sezonun açılmasına e, şurada bir ay var. Bir ay olmasına rağmen e, kar hala kalkmamış. Mevkide kar bulunmaktadır. Şimdi birazdan dağı aşacağız. Asıl yaylanın içini, etrafını göreceğiz inşallah ama şu kar kürdüklerden tabii bir an önce gitmemiz lazım. Evet. Yer yer değil yani, yer yer kar var yani. Şu anda şöyle bakın. Evet. Evet, Çuvamak Yaylası'na hoş geldiniz. Herkese sevgiler, saygılar, selamlar sunuyoruz. Ey gidi Çuvamak Yaylası. Gerçi ben o kadar bir yayla hastası olan kişi, şahıs değilim. Ee, severim. Ee, çok da meraklı olan bir şey değilim. Evet. Göründüğü gibi yaylamız bu. Yaylanın e, tepe zirve tarafı, yani baş tarafı e, bulunmaktadır.
Orada şeyler var ya.
Bir
Bak bahçesi.
Bu çenenin bana tıklayacak falan, en sonunda sıçrayacak zaman açtı bunları yani. Başka bir şey değil. La ilahe illallah.
Başına.
E ben gidelim ya.
Hadi o zaman eve girelim.
Eve kadar gidene kadar iflahımız söküldü. Ha ya ya. Ya ya. Ha yağmur döktü. Eyvah eyvah eyvah. No! Eyvah, kaldık ha buraya. Kaldık ha buraya.
Yine bir şey değildi.